Herkese yeniden merhaba. Ben Sinem, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yakın arkadaşlarımla beraber Sasalı'ya, yani İzmir Doğal Yaşam Parkı'na gidecektik. Ve dedim ki uzun zamandır zaten vlog çekmiyorum, bugünü vloglayayım. O zaman videonun devamında görüşürüz. Bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsan <laughs> çok sevinirim. O yüzden hadi şimdi görüşmek üzere. Ve biz geldik.
Hi guys bro.
Şimdi geldik, daha yeni girdik.
Her zaman bunu yapmak istemiştim.
Pumalara, aslanlara doğru gidiyoruz.
Bak filler de var mı?
Filler de varmış.
Kanka öldü ya, Park Bahadır öldü ya.
<laughs> Bakalım bizi neler bekliyor.
Babaları, İzmir bebeğin babası.
İnşallah güzel fotoğraflar çekilebilirim. Tabii Görkem çekerse.
Belki düşünmem lazım bir.
Aa bak bu, bunlar tırmanma şeyinden dolayı üstü kapatmışlar.
Hı hı. Bunu bildiğin tel örgüyle ama direkt tel yani.
Çünkü bunlar aynen bun- bunlar kaçar çünkü.
O hayır insan.
İşte.
Bu da küçük lan.
Kanka kükreyen buydu işte.
Oğlum bunlar niye küçük?
Hiçbir hayvanı daha yakından göremedik. Hepsi saklanıyor. Belki geldiğimiz saattendir.
Yalan.
Ya hayır yalan, bize selam verdi. Hortumuyla.
Fil selam vermiş. Ben pek göremedim, o an başka yerdeydim.
Sen çünkü boyun kısa olduğu için.
Aslanı yakından göremedik. Pumayı göremedik.
Kumayı göremedik deme, gördük.
Ya pardon, pumayı biraz gördük, haklısınız.
Gördün ya.
Sonra başka ne vardı?
Kadar.
Kaplanı da ucundan gördük. Hani çok yakın değil de gelmiyorlar
Birazdan Park
Yılan da burada.
da.
Bahadır'ın
Yılan zaten her zaman yanımızda.
Birazdan Park Bahadır'ın mezarına gideceğiz. Türkiye'de ölen ilk fil.
Bak bak bak.
Maymun Adası'na geldik ama bilin bakalım neyi göremiyoruz.
Göre
Maymunları. <laughs> Arkadaşlar Maymun Adası'na geldik fakat maymunlar gerçekten çok uzakta olduğu için göremiyoruz. Hatta şöyle çevirdiğimde de görürsünüz aradaki mesafeyi.
Zoom yap belki çekersin.
Yani ön kamerayla da zoom yapmak biraz zor.
Aa bak şuradalar.
Ama şey yapamıyoruz. Arkadaşım maymuş diye maymunlara sesleniyor belki bakarlar diye ama biraz işe yaramıyor gibi duruyor bu yöntem. <laughs> Develere geldik. Yatıyorlar. Garip bir uyuma şekilleri var. Baksanıza. Bir de şuna bakın. Böyle. Arkadaşlar geyiklere geldik.
Bizde de var bak. Geyik yapma lan.
Boş yapma Ahmet. Bakın geyikler. Kuşların evindeyiz arkadaşlar. Ama kuş göremedik daha. Çünkü yeni girdik. <laughs> Timsah var mıdır?
Aa bak oradalar. Timsahlar o tropikaldeydi.
Ha. İğrenç bir vlog olmaya devam ediyor. Çünkü beklentimiz hiçbir şey karşılamadı. Çok mutsuzuz bu konuda. Her şeyi uzaktan gördük. Hiçbir şey yakından göremedik. Ve bazı yerler korona nedeniyle kapalıydı.
Aa tavus kuşu var.
Leylekler var, leylekler.
Kanatlarını aç. Kanatlarını açar mısın? Yakına çıkacaksın. Hadi kanatlarını aç, kanatlarını aç.
Geliyor, geliyor, yükleniyor. Korkuyor da garibim.
Kuyruğun tüyleri dökülmüş.
Bu saldırıyor biliyor musun değil mi?
Hey hey hey.
Bir tane mi var?
Çok güzel bir hayvan ya.
Surat ne bu surat?
Gördün mü orada bak bak. Bak buradan bak gel. Buradan bakarsan görürsün bak. Gördün mü?
Hi guys bro yaptı bak orada.
Hadi gidelim.
İnatla buraya gelmiyorlar ya.
Arkadaşlar günün özeti olarak şunu söyleyebilirim.
Aa, zebralar yakından gel.
Hiçbir hayvanı yakından göremedik.
Gel.
Hepsi çok uzaktaydı.
Zebraları gör yakından.
İnşallah görebiliriz. Ya hiçbir şey göremedik yani.
Gel gel.
Ben istiyordum ki yakından göreyim, e, vlogda çekeyim, vlogda gözüksün. Hem siz görün hem biz görelim, eğlenelim. Ama hepsi çok uzakta olduğu için çekilemedik biz. O biraz sıkıntı oldu. Ee, bir de çok sıcak olduğu için herkes gölgede yatıyordu yani. Hepsi gölgede yattığı için de hani kötü oldu. Öğlen vaktine geldik biz. Akşama kalmayalım diye. Büyük ihtimal açlardır ya da yemek saati gelecektir. O yüzden yatıyor olabilirler. Ee, beklediğim gibi geçmedi. Hani bugün daha iyi geçmesini bekliyordum. Daha yakından görürüz falan diye. Maalesef olmaz. Zaten buraya çektiğim görüntüleri koymuş olacağım çoktan. Biz şimdi hayvanat bahçesinden çıkıp sushiciye geldik ve sushi yiyeceğiz.
Ha, burada tarif yalnız bizim arkasında şey yazıyor. Tarif ediyorlar. İrem'in şu an cebelleşmelerini çeker misin?
İrem şu an cebelleşiyor tutmak için. Ben de bir az da olsa iki kere deneyimlediğim için
Teşekkür.
reklamlar. Şimdi bekliyoruz bakalım gelsin. Beğenmedin mi?
Üstündekiler de havyar.
Bu çok güzel.
Bu ne? Oğlum ben alamıyorum bak. Bak abi. Mal oldu.
Hı?
Şu ne kanka?
Nasıl?
Kanka o galiba lahana. Değil mi?
O ne biliyor musun? Ağzının tadını sıfırlamak için yiyorsun onu.
Hayatımda ilk defa aldım.
Bu ne? Onu O da güzel, o da güzel. Deneyim kanka. Ama kayıp Burasına gelmedi. Daha güzel. Ciğerim yandı. Yok sana kadar. Valla kolayı oğlum. Ben bilerek kolayı ben aldım.
Ben farklı çekmek istiyorum şu anda.
Hı?
Benim içinde var.
Yapalım mı? Tamam. İçin bak anneannem. Eğer ağzınızı şey yaptıysa bozduysa için düzeltiyor. Ne diyor? Pek gerek yok orada.
Bu güzel.
Ver bakayım. Ahmet şu sos kapağını versene.
Bu güzel. Al kanka bunu.
Masada.
Öncelikle videoya özür dileyerek başlamak istiyorum. Şimdi herkes şey diye düşünüyor. Birden video nereden nereye geldi? O kadar haklısınız ki diyecek hiçbir sözüm yok. Son iki videodur kapanış yapmıyorum. Çünkü videoyu çektikten sonra fark ediyorum ki video aslında çok güzelmiş. Ama ben çekerken uf olmadı ya, işte çok sıkıcı, hiç eğlenceli değil ya da çok rezalet bir vlog olduğunu düşünüp birden videoyu kapatıyorum. Ya da hani yüklemeyi düşünmüyorum o an. Kötü olduğunu düşünüyorum yani. Ve sonra eve geldikten sonra videoları izliyorum ki hani paylaşılabilir, takipçilerim izleyebileceği videolar. Bazılarını sever, bazılarını sevmez. Herkes her şeyi sevmek zorunda değil zaten. O yüzden bu açıklamayı size yapmak istedim. Son iki videodur kapanış yapamadığım için, videolar aniden bittiği için hepinizden özür diliyorum. Bana yazıyorsunuz neden böyle bitti diye. Cevabı bu. Bunu da hepiniz öğrenmiş olun. Aslında o videolar bana çok kötü geliyor. Yayınlamak istemiyorum ama gelip izleyip inceledikten sonra gerçekten paylaşılabilir videolar olduğunu fark ediyorum. O yüzden bu videoda bu şekilde oldu. Gene ben bu videoyu paylaşmayacaktım ama izledikten sonra anı kalsın arkadaşlarıma diye paylaşmak istedim. Videonun sonunu bu şekilde bağlamak istedim. Belki aklınıza sorudur bu kız niye böyle bitiriyor videoları diye. Normalde asla böyle bitirmem. Öğrenmiş olduğunuz anlayışınız için herkese teşekkür ederim ve tekrardan sizlerden özür diliyorum. Bundan sonraki videolarımda böyle bir şey yapmamaya çalışacağım. Vlog güzelse devam edeceğim. İçime sinmediyse de o vlogu atmayacağım ya da videoyu atmayacağım. Ee, gerçekten hepinizi anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada şu görüntüyle karşınızda olmaktan gerçekten utanıyorum. Vlogda da var zaten sivilcem. Kaç gündür geçmedi, büyüdü. Kendi kendine inmesini bekliyorum şu anda. Sıktım. Her zamanki gibi. Size sivilce videosu çekip karşınıza sivilce çıkmak da ayrı bir şey, ironi. Ama yapacak bir şey yok. Her insanda çıkıyor. O yüzden şimdi herkese hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.